Yeniden merhaba arkadaşlar. Stringlerle uygulama yapmak istediğimi söylemiştim. Bugün bir şifre üretici uygulaması yapacağız. Şimdi bir şifrenin mü- mükemmel olması için, fevkaladenin fevkinde olması için sembol içermesi gerekir. Küçük harfleri içermesi gerekir, büyük harfleri içermesi gerekir, sayıları içermesi gerekir. Hatta bunları karmaşık şekilde içermesi gerekir ve minimum sekiz karakterli olmasını tercih ederiz. Şimdi bunun için şöyle bir şey yapabilirim. Randomlarla yapacağız tabii ki. O yüzden random'ı hemen buraya import ediyorum. Birazdan random bir harf seç, random bir sayı seç diyeceğiz. Nasıl yapacağız şifreyi? Şu mesela rakamlar için rakamlar diye bir e, listede yapabilirim. Tek tek şöyle sıfır virgül bir virgül iki virgül de yapabilirim. Ama liste yapmak istemiyorum çünkü madem stringlerden bahsediyoruz, niçin stringleri string olarak kullanmıyorum ki? O yüzden sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde rakamları oluşturabilirim. Şifreyi yaratırken şunu yapacağım. Şifrede boş olsun. İki tane rakamlardan şifreye nokta, pardon şifreye ekleme yap. Şifre rakamlardan iki tane random olarak seç. Birincisini seçiyorum. Rakamların sıfırıncı istersen bana sıfır verir. Birinci istersen birinciyi verir. Random nokta randintincisini <laughs> ver dersem sıfırla on tane rakamı ver benim. dokuza kadar gitsin istiyorum. sıfır dokuz arasında bir şey ekle. Hadi bunu bir kere daha yap. Tabii ki döngüye koyacağız bunu. Ve en sonunda print şifreyi bas dersem bana şu haliyle iki tane rakam eklenmiş, iki tane random rakam eklenmiş şifre elli iki. Bir daha çalıştırdığımda altmış yedi verdi. Bu şekilde rakamları verir. Aynısını sembollerle de yapacağım. Semboller eşittir tırnak içinde. Aynı şeyi semboller içinde yapacağım. Tırnak içinde işte küçüktür, büyüktür işaretleri, işte e, artı işareti, yüzde işareti, mod işareti eşittir. Bütün sembolleri buraya yazabilirim ama eminim göz ardı edeceğim semboller vardır. Rakamları yazabilirim. Küçük harf, küçük harfler eşittir. A, B, C, D, E, F, G hepsini yazabilirim ama karıştırabilirim. Uzun sürer. Bunları böyle yapmak yerine çok güzel bir kütüphanemiz var. Çok güzel bir modülümüz var. String modülü. Import string. String modülünün içinde benim kullanabileceğim rakamlar, semboller, küçük harfler, büyük harfler bulunmakta. Mesela string modülünden bana şunu getir semboller için. Aa, nerede? Punctuation. Getir dediğim zaman bana bütün sembolleri verir. Küçük harfleri ver. String nokta ASCII lowercase büyük ah, harfleri al dersem string nokta ASCII uppercase diyebilirim. Bana bütün büyük harfleri ve küçük harfleri verir. Hatta ve hatta rakamları da alalım. Niye almıyoruz ki? String uh, digits olması lazım. Digits'i ver dersem bütün hepsini bana verir. Bunların bir de neler olduğuna bakalım. Rakamlar olarak ne vermiş? E, semboller olarak ne vermiş? Küçük harfler olarak ne vermiş? Tabii ki beklediğimiz şeyleri verecek. Ekstra bir şey e, beklemiyoruz zaten. Büyük harfleri de ver dersem Bana bütün kullanabileceğim sembolleri vermiş. Küçük harfleri, büyük harfleri ve rakamları zaten benim yarattığım şekilde vermiş. Şimdi bundan sonra yapmam gereken şey şifreye iki tane rakam ekle, iki tane küçük harf ekle, iki tane büyük harf ekle ve sembol ekle. İki tane sembol ekle demek. Bunu döngüyle yapacağım. Döngüyle yapmak için for i in range iki, iki tane şifreye rakamlardan bir şey ekle. Sonra aynı döngüyü iki kere yap. İşte ne bunun adı? Sembollerden bir şey ekle. Aynı döngüyü bir daha yap. Küçük harflerden bir şey ekle. Büyük harflerden bir şey ekle diyeceğim. Şimdi baktığınız zaman burada sürekli aynı şeyi yapıyorum. Değişen şey, tek şey rakamlar, semboller, küçük harfler, büyük harfler. Dört kere aynı işlemi yapıyorum. Bir şeyi sürekli tekrar ediyorsak, sürekli aynı şeyi yapıyorsak bunu bir döngüye koyardık. Döngü bile olsa bunu da döngüye koymamız gerekir <laughs> zaman zaman. Yani şu işlemi, şu işlemi, şu işlemi sürekli tekrar ediyorum. Değişen tek, tek şey şurası. Rakamlar, semboller, küçük harfler, büyük harfler. Onun yerine ben tekrar etmesem, şu şifreyi bastırmayı da bırakayım ya da bırakmayayım, kalsın böyle. Çalıştırdığım zaman süper. Rakamlar, iki tane sembol, iki tane küçük harf, iki tane büyük harf. Tekrar çalıştırırım. Rakam, sembol, iki küçük, iki büyük. Şurada tekrardan şeyleri tekrar ettirmek yerine bütün bu listeleri, daha doğrusu bütün bu stringleri bir listeye koysam. Tüm karakterler diye bir liste yaratsam ve tüm karakterlere rakamlar stringini eklesem, semboller stringini eklesem, küçük harfleri eklesem ve büyük harfleri eklesem. Daha sonra da tüm karakter listesinin sıfırıncısından bir şey seç. Tüm karakterler listesinin birincisi, yani şurada rakamlar dediğim şey aslında tüm karakter listesinin sıfırıncısının random bir elemanı. Şu ikincisi semboller, tüm karakterler listesinin birincisinin random elemanı, tüm karakterler listesinin ikincisi ve üçüncüsünün random bir elemanı değil midir? Bakın çıktı aynı. Çıktıda değişen hiçbir şey yok. Basıyorum yine aynı. E bu neye benziyor? dört tane aynı şeyi tekrardan sıfırdan dörde tekrardan bir döngüye benziyor. For j in range diyelim. Sıfırdan dörde gitsin. Şu işlemi tekrarla. Şu işlemi tekrarla ama for'u almamışız. Ama ve lakin bir sıfır, bir, iki, üç demede J de buraya. Yani şu da artık kapatabiliriz. Şurayı kapatabiliriz. Ve kısacık bir kodla şifre üretmeyi başarabiliriz. Şimdi şifreyi ürettik ama her zaman rakamlar ilk iki hanede, dijitler iki, pardon semboller ikincide, küçük harfler üçüncüde olarak, dördüncü olarak da büyük harfler geliyor bana. Burada da <laughs> F B gelmiş sonunda. Şimdi bunun böyle olmasını istemiyorum. Bu listeyi birazcık karıştırmak istiyoruz. Karıştırma işlemi stringlerde yok. Yani ben şifre hazır bir fonksiyon yok. Şifre nokta shuffle diye bir fonksiyon yok. Ama random şeyinde, kütüphanesinde shuffle diye bir e, fonksiyonumuz var. Bir metodumuz var. Shuffle metodu içine bir liste alıyor. Şimdi liste alıyor ama benim elimde bir string var. String'i listeye dönüştürmem Sonra listeyi shuffle etmem gerekiyor. Liste, string'i listeye dönüştürelim ilk önce. Şifre eşittir list şifre dersem artık şifre benim bir liste olmuş oldu. Şimdi random nokta shuffle dedim. Elimdeki şifre listesini shuffle ettim. Print şifreyi bastır. Şifre artık shuffled bir şekilde, yani karıştırılmış bir şekilde ama liste olarak basılacak. Bakın büyük harf şurada, bir tanesi büyük harf burada, sonra rakam, sonra sembol. Tesadüf burada da sembol var. Büyük harf sona gelmiş. Her seferinde shuffled bir şekilde gelecek benim listem. E bunları sonra daha sonra bir string'e dönüştür tekrar demek istersem yapmam gereken aslında karmaşık şeyler de var, yolları da var ama en basiti bütün karakterleri al, şifreye ekle. Yeni bir şifre yaratacağım. Yeni şifre yarat. Boşluktan başlasın. Bu yeni şifreye listedeki sıfırıncı elemanı, birinci elemanı, ikinci elemanı ekleyerek gideceğim. Yani listedeki tüm elemanları, tüm elemanları ekleyerek gideceğim. I in şifre, şifrem benim listeydi. Yeni şifreye ekleme yap. Neyi? Bu i'yi. Yani string'e dönüştür bu i'yi. Dedim. Print yeni şifreyi gerçekten string şeklinde bas dediğim zaman listeyi string'e dönüştürmüş şekilde basıyor. Şimdi stringlerde size göstermediğim join diye bir fonksiyon vardı. Join fonksiyonu bir listenin tüm elemanlarını alıp string'e ekleme yapıyor. Yani bütün elemanları listeye ekleyerek gidiyor. Birleştirerek, join ederek gidiyor. Burada döngü yapmak yerine otomatik o fonksiyonu da kullanabilirdik. Yine yeni şifreyi bassın, yeni şifre sıfırdan başlasın. Yeni şifreyi yeni şifre nokta join, yani string fonksiyonunu kullanırım. String metodunu kullanırım. Join dedim. Ve iterable bir obje, yani üzerinde iterasyon yapabileceğimiz bir obje ne var? Şifre. Şifre benim, yani eski şifre listeden oluşan iterable bir item'ım. Ee, şifreyi join et dedim. Bunu bu şekilde çalıştırdığım zaman göreceksiniz ki çalışmayacak. Bana boş veriyor şu anda. En son eski şifreyi basmıştım. Yeni şifreyi vermiyor. Çünkü stringlerde bir e, düzenleme yapmak istiyorsanız, stringlerde bir değişiklik yapmak istiyorsanız mutlaka stringi eşitlemeniz gerekiyor. Şöyle yapabilirim. Yeni şifre eşittir E, yeni şifre nokta join şifre demem gerekir. Yani üzerine ekleme yap demem gerekir. İşte bunu yaptıktan sonra eşittir. Yani yeniden string yarattıktan sonra yeni şifreyi birleştirilmiş şekilde listedekiyle sırasıyla birleştirilmiş şekilde görürüm. Tabii ki her çalıştırdığımda farklı bir şifre çıkacaktır. Şimdi bu adımdan sonra genelde şunu söylüyorum. Bir e, kendi kendinize bir çalışma olarak. Şu anda benim yarattığım şifre sekiz karakterli. Bize genelde şunu söylerler. En az bir küçük harf, en az bir büyük harf içermek üzere işte sekiz tane karakteri olsun, işte on tane karakteri olsun diye komutlar verilir yeni şifre oluştururken. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bir tane karakter yapmak kolay.
Bir tane eklersiniz, ondan sonra random bir şekilde tüm hepsinden seçersiniz. Şunu yapabilirsiniz. Şimdi sekiz tane karakterli şifre üretiyoruz biz. on tane karakterli üretin, on beş tane karakterli üretin ama şunu söyleyin. Her tipten iki tane olsun. Yani iki tane küçük harf, iki tane büyük harf, iki tane sembol, iki tane digit olsun mutlaka. Onun dışındakiler opsiyonel. Hangisini isterseniz onun olsun. Ama random bir şekilde olsun ee, diyebilirsiniz. Yani on karakterli bir şifre üretin ama her tipten en az iki tane olsun. Cevaplarınızı yorumlara ekleyebilirsiniz. Özel olarak bana sorabilirsiniz ama mutlaka bu çalışmayı yapmanızı istiyorum. Görüşmek üzere.